Merhaba değerli Özge ve Gökberk Demirci hayranları. Kanalımda hoş gördük hepinizi. Bugün yine sizler için yeni bir video paylaşacağım. Arkadaşlar, Özge Yağız ve Gökberk Demirci dünya evine girmeye hazırlanıyor. İki muhteşem ismin aileleri buluşarak düğün hakkında bazı kararlar aldı. Bir an önce dünya evine girmek isteyen Özge Yağız ve Gökberk Demirci çiftinden harika fotoğraflar, yepyeni paylaşımlar geldikçe sizlere sunacağız. Bunun için kanalımızı izlemeye devam edin. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.